Evet gençler, hepiniz yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Kaldığımız yerden B F bire devam. Ama arkamdan da vurmazsın be kardeş. Hadi bakayım. <clears throat> Diyorum abi diyeceksin artık yeter. Ne pompalı oynadın reis diyeceksin ama.
We have taken objective Duff.
Diyeceksiniz belki ama olsun. Pompalıdan vazgeçmeyelim, ben söyleyeyim de şimdiden. Vazgeçemiyorum gençler ya. Alıştım ya. Çok hoşuma gidiyor ya. Biriniz alın artık onu da Akıncı'yı.
A trench raider kit is available near your location.
Beklediniz zaten siz gibi.
We have taken objective Charlie.
Ne? Var ha, kör oldum. Ne kayıyor? Ne oluyor arkadaş, anlamadım ki. Ne oluyor kardeşim ya? Abi o kaç kişi bana dalacak ya abi. Dayı. <laughs> Çok özür dilerim. <clears throat> Öyle. <clears throat> Hadi abi sen ölme. Bak geliyorum. Reis geliyorum.
Ich werfe eine Granate! Granate ist raus, aufpassen! Granate ist raus, Köpfe runter!
Yedi. Bak kaç kere dedim kendime şu pompalı mermisi bitmeden değiştirme dedim. Gittim geldim gene bit gene bitmeden değiştirdim yani. Öğrenemeyeceğim herhalde ben bu bitmeden mevzusuna var ya. Hadi reis hadi. Haydi. Abi ölme, gözünün yağını yiyen. Bak ölmeyin dur ki geleyim ya. Ne? Onu ben alayım.
We have lost objective Freddy.
Ich werfe eine Granate, aufpassen!
Aha var, onu da aldım. Arada kaynadı. Bekleyek hele bir. Belki kaldıran olur la. Para kaldıran olur dedi.
Vorsicht, Jungs, ich werfe eine Granate!
Seviyorum ya. Evi bir aşı oldum çıktım ben gençler ya.
We have taken objective Butter.
Normal mi? Şaka mı yani benim oynamam bu kadar?
Ben bu mermi değiştirme olayını şey yapacağım ya, yapacağım ya. Oğlum bu çık lan, hayvan et yemiş. Geldim geldim. Tamam yürü ya yürü. Yürü yavrum yürü. Yürü yürü yürü. Var ya bunu bilmiyorum ya, B F beşi hani B F beş de kötü değil ama ya B F bir var ya, ayrı bir zevk aldım ya bu oyundan ya. Sal bir sal bir sakin ol. Bak bunu bak gene yaptım ya. Sinir oldum. Aha bir canım. Bir can var, gitmem. Var ha bir yere gitmem. Ol abi en az otuz olsun. Öyle çıkalım. Ee, olur mu ya? Ben ölmek için daha çok gencim. Yani şey anlamda dedim yani, oyun için manasına söyledim yani, yanlış anlaşılmasın.
We are losing objective butter.
Onun da ağzına sıçmış olduk bu sayede. Kardeş öyle kolay kolay yapmayın yani, yazıktır. Ben bu tanklardan nefret ediyorum zaten ya. Ciddi söylüyorum ya, nefret ediyorum ya tanklardan ya. Girdiğim zaman tam oynuyorum ama benim mermi bitmiş ha.
We have taken objective apples.
Hop. Yerim seni. De benim mermi bitti ya. Nasıl edeceğiz? Çok az kaldı ya. O mermi yetmez ki bana. Lan. Dur. Doldurayım hemen. Önümde.
Evet, ölmem iyi oldu ya. Niye biliyor musunuz? Mermim bitti, mermim. Mermim azdı. <coughs> Çok özür <coughs> diliyorum. C'den akıcıyız. Hadi bak gençler, gözünüzü yiyeyim. Hadi siz biraz çaba sarf edin. Çaba sarf edin. Biz de çaba sarf edelim. Bir şeyler yapalım hadi. Çekişmeli geçsin, gözünüzü seveyim hadi. Çekişmeli geçmedi mi? Can sıkıyor ya. Kusura bakmayın ama. Patlayıcıda beş vasıta imha edici ya. Yani çok çok hoş söylüyorsun ama.
We control all objectives.
Ulan A'ya gitmeyecektim ama.
We have lost objective Apples.
Az kaldı G G oluyorduk ya. Bazen bildiğin yoldan şaşmayacaksın. Değil mi? Kimse yok değil mi? Kes. Ay varmış. Hayır abi, pusmuş. Pussy pussy pussy. No pussy kardeş, no pussy ya lütfen, no pussy. No pussy, no pussy. Lan noli. Aha var ha savaş.
We have lost objective Duff.
Çetin geçecek gibi, hadi hayırlısı. Var ben öyle olmasını istiyorum ya böyle abi. Abi öyle bir şey yok, öyle bir şey yok kardeş. Konuşun şu böyle. Şuradan gidelim bari de ayıp olmasın. Hadi abi. üç, iki, bir, sıfır. Ne? Gerçi o kadar incecik kafadan vursaydım zaten.
We have lost objective Butter.
Ya o benim de yani de neyse.
We have taken objective Duff.
Ya ama abi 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 abi. kırk altı yedi de ben yemedi. Abi şu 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 şu. Reis. Lan hadi oğlum bir yerler alın lan, hadi lan. Savaş çetin geçsin. Savaşın çetin geçmesini istiyorum ben ya böyle.
Granate raus!
Aha.
Granate raus!
Ara, aha tam şu ara gitti. Çık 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 yürü ya. Yürü korkma. Vur. Tamam.
We have lost objective Apples.
Ya öyle bin ya yok ya. Canım az ya, canım az. Hadi dol bir. Sürün. Şimdi bir sürünme moduna bir girelim. Canımız da olsun biraz. Canım az.
We have taken objective butter.
Niye böyle?
Halfway there, we have the upper hand.
Hadi oğlum. Ananı. Ananı. Şuraya hiç hiç. Çık kral çık. Yürü. Bir şey kalmadı ya, mermi kalmadı arkadaşlar. Emmi atacak ölecek. Ölecek vatandaş kalmadı mı lan? Allah'ım. Delireceğim. Var delireceğim, ölecektim zaten.
We are losing objective butter.
<coughs> La oğlum biraz sıkıştırmayın oğlum. Adamlar gelsin lan, hadi lan. Sıkıştırmayın oğlum. Şşt, şşt, şşt. Oğlum lan ölün lan. İki ölün lan, adamlar gelsin oğlum, oynasın lan. Sıkıcı oluyor böyle lan. Keyifliymiş gibi gözüküyor ama değil.
We have lost objective butter.
Hadi oğlum şunu kırk kill yapalım, kırk kırk. kırkı aşalım.
We have taken objective apples.
Ah kulağım. Kulağım ağrıdı ya. Gençler, gençler. Ara videolara verdiğiniz değerler var ya. Allah için çok iyi yani. Çok teşekkür ederim yani cidden Allah. Ben hayır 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 at öldüm. Çözüm ağzıma sokmuş gibi oldum mikrofonu da. Sorry. Ya hayır abi hayır ya, biraz salın adamlar oynasın abi ya. Sıkıcı oluyor ya.
We control all objectives.
Tamam gerçi ben de salmıyorum ama. Az savaş olsun ki eğlenelim bebeğim. Onları ben alayım. Onu ben alayım.
Ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım oğlum ben, ne yapayım? Kırk kill. Kırk kırk. Kırka kırka kırk kırk. Kırka kırk kırk kırk. <laughs> Böyle konuşacağım. Oraya bizimkiler alıyor ya. Ama bak biraz hani şey yapsalar. Önceden mesela bak ben öldüm ya mesela.
Granate ist raus, hoch zu! Ich werfe eine Granate, aufpassen!
We control all objectives.
<laughs> Bekledim lan. Oğlum az gidin lan, az gidin oğlum lan. Sıkıldım böyle.
We have lost objective Duff.
Hadi reisler bak gidin ki oynayalım hadi. Böyle çok böyle ezici üstünlük olunca sinir olayım ya. Var ya tam kriz geçirmelik yemin edebilirim ki ya. Sıkıcı oluyor ya. Ben istiyorum ki herkes iyi, iyi bir şekilde keyif alsın abi. Ben de mesela keyif alıyorum.
Granate ist raus, Köpfe runter!
Ama bana vurmayın, bana vurmayın abi. Çıkamıyorum ya şeyden dolayı. Ee gene ne anladım ki ben bu işten? Kaldırırlar mı lan beni? Baktığım gibi adamın ağzından vurdum. Çok keyifli oldu benim için. Ben kör oldum, görmüyorum. Abi görmüyorum, görmüyorum kardeşim. Niye böyle yapıyorsun ya? Şu beni kaldırsa var ya. Hadi abi kaldır hadi reis. Şş, şş. Allah razı olsun. İnşallah bir yerlere ele geçirmişlerdir ya. Çok keyifsiz oluyor çünkü böyle. Bilerek tutuyorum ilerleyene kadar. Can sıkıntı olmasın. Çık şuraya.
Aufpassen, Granate raus!
Abi şu tarafa geçecektim, şuraya. İzin verseydi atardım oraya bomba. Lütfen ya biraz daha kill alayım ya.
We have lost objective Apples.
Şöyle elli kill yapabilsek. Hadi oğlum hadi yiğidim be. Yani çık oğlum çık, kafana tüküreceğim şimdi ya.
Granate ist raus, aufpassen! Ich werfe eine Granate! Vorsicht jetzt!
Bizimkiler aldı sağ olsun. Salmıyorlar ki.
We have taken objective Butter.
kırk altı kill. <coughs> Oğlum hadi ya, hadi ya, hadi ya. Hadi abi hadi şu kill rekorunu bari kırak ya. Lan oğlum. Ulan ne ne olmaz seni. Neyse maç G G. Adamlar ezici üstünlük yapamadı. Biz de bir şey yapamadık. Kaldı öyle. kırk altı kilo on beş ölümle maç bitti. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Takipte kalın ha.